There's something in my heart that I'm burning to say. Loving you ain't easy 'cause my pride gets in the way. Words are like butter rolling off my lips, cut like a knife, and now I'm sinking battleship.
오빤 강남스타일.
And it feels like I am just too close to love.
Wow.
Aa, çok şık oldu.
As long as you love me.
Ay bu çok güzel.
Beni al, beni, beni koy dolabına diyor.
Topuk konuşuyor, konuşuyor.
İşte budur. Çok tatlı.
Süper kıyafetler, hemen girmek istiyorum.
오빤 강남스타일.
Kim ne derse desin aldırmam. Bana da ne giysem yakışır.
Bana her şey yakışır.